Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut Memiş. Bugün sizlere Instagram hikayelerinde YouTube videolarının nasıl paylaşıldığını anlatacağım. Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Instagram hikayelerinde YouTube videolarını paylaşabilmek için cep telefonumuzdan YouTube uygulamasına giriyoruz. Burada arkadaşlar kanalımıza giriyoruz. Girdiğimizde arkadaşlar hangi videoyu paylaşmak istiyorsak videonun olduğu kısmın sağ kenarında 3 tane nokta var yatık şekilde. Oraya tıklıyoruz ve aşağıda paylaş yazısı var. Oraya tıklıyoruz. Bağlantı kopyala var. Bağlantıyı kopyaladan tıklıyoruz ve arkadaşlar bağlantı kopyalandı. Bende Samsung A71 olduğu için arkadaşlar ekran görüntüsü alıyoruz. YouTube'un ana sayfasını, profilimizi ve arkadaşlar Instagram'a geçiyoruz. Instagram'a geçtiğimiz zaman arkadaşlar ekran görüntüsü aldığımız resmi hikayeler kısmına paylaşırken şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Sağ üst köşede çiz işareti var. Tıklıyoruz arkadaşlar. Beyaz renge çiziyoruz. Paylaşmak istediğimiz hikayelerin aşağısındaki yazıları arkadaşlar paylaşıyoruz. Ve şurada tik var arkadaşlar. Tik işareti, oraya tıklıyoruz. Şurada arkadaşlar A diye harf yazan yerin sağ kenarında insan kafası şeklinde bir işaret var. Oraya tıkladığımızda arkadaşlar şu aşağıda sağ tarafta bağlantı yazıyor. Oraya tıklıyoruz arkadaşlar. Paylaşmak istediğiniz videosunun URL'sini kopyalıyorsunuz. Ve altına da arkadaşlar URL'sini kopyaladıktan sonra arkadaşlar ne yazmak istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Ben yeni videom yayında yazmak istiyorum arkadaşlar. Ve üzerine tıklıyorum. Şu şekilde yan yatırarak yapıyorum arkadaşlar. Ve paylaşıyorum. Bu paylaşma işlemi çoğunlukla değiştiği için arkadaşlar yine en azından bir dakikayı buluyor paylaşma süresi. Evet, şu anda hikayemiz paylaşıldı. Ve hikayemize tıklıyoruz arkadaşlar. Bağlantıyı ziyaret et var arkadaşlar. Yeni videom yayından üzerine tıkladığımızda bağlantıyı ziyaret et linki çıkıyor. Oraya tıklıyoruz arkadaşlar ve paylaştığım son videoya otomatik olarak telefon giriyor.
Bu videoda anlatmak istediklerim bu kadardı. Şimdi kapanış konuşmamıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.